Burası Mevlana Müzesi'nin ana giriş kapısı. Müzeye girişler sadece bu kapıdan sağlanıyor. İki tane çıkışı bulunuyor aynı zamanda. Burası da tam Üçler Mezarlığı'nın karşı tarafında yol üzerine denk geliyor. Müzeyle kaldırımın hemen birleştiği yerde e, gidiş dönüş tramvay hattı mevcut. Alaaddin Tepesi'nden Karatay Üniversitesi Adana Çevre Yolu'na kadar olan e, bölüme kadar bir hat var. Yolcu indirme bindirme yerleri genellikle yolun karşısında kısa süreliğine müsaade ediliyor. İleride iki tane büyük otopark bulunuyor. E, bu otoparklara otobüsler ya da araçlar park edebilir. Küçük araçla gelindiği zaman karşı tarafta park alanları da mevcut. Burası müzenin ana avlusu. Girişler buradaki turnikelerden sağlanıyor. Burada bir meydan bulunmakta. Bu güzergahı takip ettiğinizde sol tarafta ana avluya geçiş kapısı olan Küstahan Kapısı bulunuyor. Burada müze shop ve bir çıkış kapısı bulunuyor. Mevlana Müzesi'nin iki tane çıkış kapısı var. Bir tanesi girişe en yakın olan buradaki kapı. Bu güzergahı takip ettiğiniz zaman da diğer çıkış kapısına ulaşabilirsiniz. Evet, diğer çıkış kapısı da hemen karşıda. Burası da Çelebiyan Kapısı olarak bilinen kapı ve ana avluya açılıyor. Bu tarafta müzeye ait tuvaletler var. Buradaki çıkış kapısı daha işlevsel. Çünkü doğrudan Mevlana Meydanı'na açılıyor. Burada ise derviş hücrelerinin bulunduğu alandan ana avluya geçiş mekanlarından bir tanesi.
Müzenin ana giriş kapısı da, yani kapalı mekana girişi olan ana giriş kapısı da burası.